vergi ve sosyal güvenlik kurumu prim borçlarına zaman aşımı ve bu borçlar nasıl silinir? Avukat Yasemin Bircan açıklıyor. Tempo TV sizin kanalınız. İyi akşamlar değerli Tempo TV izleyicileri. Yeni bir Türkiye konuşuyor programıyla yine karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi bu hafta da yine Türkiye'nin geçtiğimiz hafta öne çıkan konulara başta olmak üzere hukuki yönüyle biz bu programı yapıyoruz. Saygıdeğer konuğumuz, stüdyo konuğumuz, Avukat Yasemin Bircan'la yine bu hafta kendisi konuğumuz. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk Sayın Yıldız yine. Nasılsınız? İyiyim sağ olasın. Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, Türkiye biliyorsunuz önemli bir süreçten geçiyor. Ekonomik kriz gerçekten her geçen gün herkesi etkilediği gibi özellikle real sektörü de derinden etkilemiş durumda. Bugünkü konumuzun başlığı yine real sektörün vergi borçları ve vergi borçlarının yapılandırılması dahil olmak üzere özellikle zaman aşımı konusunu ele alacağız. Ee, Sayın Mircan tabii e, vergi borcu mükellefin işte gerçekleştirdiği bir borç, devlet olan borcu. E, zaman aşımı var diyoruz. Bu zaman aşımı nedir? E, sizden buradan başlamanızı istiyorum efendim. Sayın şimdi vergi borcundaki zaman aşımı 5 yıllık, SGK borcundaki zaman aşımı da 10 on yıldır. Onu öncelikle söyleyelim. İkisinin arasındaki farkı. Yalnız şöyle, her 5 yıl sonra geçmiş vergi borcu zaman aşımına uğramaz. Bir kere bunu da düzeltelim. Çünkü bununla da ilgili çok yanılıyor insanlar maalesef. Şimdi biliyorsunuz bir vergi borcu doğduğunda vergi dairesi ödeme emri gönderir. Biz bu ödeme emrine itiraz ederken zaman aşımına öyle öne süreriz. Bu mahkemeci değerlendirilir ve e, gerçekten 5 yıl sonra bir ödeme mi geldiyse bununla ilgili zaman aşı kabul görür. Ama şunu da mutlaka söyleyelim. Diyelim bir ödeme mi geldi? Ve siz 2000 yılında bir ödeme mi geldi diyelim size. Siz bunu 2005 yılına kadar da ödemediniz diyelim. Bu borç zaman aşımına uğramaz. Bununla ilgili çok yanılıyor maalesef esnaflarımız, tacir adamlarımız. Bunun üstünü özellikle çizmek istiyoruz ki çok gelen bu bir şekilde. Zaten borcumuz zaman aşılmıyordu artık. Ben bu borcu ödemeyeceğim diyen, yani bunu söyleyen çok var. Şimdi ilk önce şunu anlatayım o zaman. Şimdi bir vergi borcu olduğunda biliyorsunuz bunun ödenmediği zaman vergi dairesi bir ödeme mi gönderecek? Diyecek ki bunu size ödeyin. Bununla ilgili ödeme emri gönderildiğinde siz bir kere bunu öncelikle 15 gün içinde mutlaka itiraz etmek zorundasınız. Eğer şartlar oluştuysa zaman ile ilgili mutlaka kabul görür zaten. Ama nasıl kabul görür? E, 2000 yılında doğan bir borç var diyelim ve size ödeme emri 2006 yılında geldi diyelim. Evet 5 yıl geçtiği için buradaki zaman aşımı, itirazınız kabul görür. Ama diyelim ki 2000 yılındaki bir borç için 2003 yılında bir ödeme emri geldiyse Zaten zaman aşımına şartları oluşmadığı için de bir zaman aşımına itirazını değerlendirmesi ya da kabul görmesi mümkün değildir sayın Evet. Ben Türkiye'de iki milyon yedi yüz bin e, vergi mükellefi var. E, Ocak otuz Ocak iki bin yirmi üçte alınan verilere göre e, efendim bu iki milyon yedi yüz bin esnafın yüzde yirmisi e, aşağı yukarı İstanbul'da yaşıyor iki yüz seksen dört bin. E, tabii, e, işsizliğin artmasında şüphesiz e, takdir edersiniz ki e, firmaların kapanması da e, büyük bir pay sahibi. Yani istihdama yönelik e, üretim alanlarındaki mekanizmalar e, tek tek kapandığı zaman bu da işsizliğe yansıyor doğal olarak. Evet. E, özellikle iş kaybı, iş gücü kaybı gibi nedenlerden dolayı da işverenlerin e, çok sıkıntı yaşadığını görüyoruz e, son yıllarda. Bu vergi yapılandırması de vergi de zaman aşımını e, mükelleflerin bilmesi ve bilinçli hareket etmeleri dolayısıyla sisteme bir katkı verecektir. Bu nedenle verdiğiniz bilgiler o kadar kıymetli ki bu vergi borçlarında her türlü vergi borcu zaman aşımına uğrama ihtimali var mı efendim? Genel olarak her türlü borç evet zaman aşımı uğrar ama bir trafik cezası zaman aşımına uğramaz. Çünkü zaten biliyorsunuz emniyet size hemen Gönderiyor, yani Ve siz de ona itiraz etmediyseniz, artık kesinleştiyse evet. onunla bir zaman aşırı söz konusu gündeme gelmez. Evet, burada merak edilen bir de tabii kurumlarla yönelik bir soru var. Ee, yayından önce biraz araştırma yapmıştım. Bu tas, tasfiye halindeki kurumlarda bu, bu işlem geçerli mi efendim? Tasfiye halindeki kurumlarda zaman aşımı söz konusu olmaz. Zaten hiçbir kurum, hiçbir vergi dairesi, resen kendi kendiliğinden bir borcu zaman aşımına uğradı diye silmez. Zaman aşımı bir dava yolu ya da itiraz yoluyla gelen bir itiraz. Hani kendiliğinden uygulanan bir şey değil. Mutlaka bir dava açmamız lazım. Bununla ilgili mutlaka bir itirazı bulmamız lazım ki bununla ilgili mahkemece bir değerlendirme yapılması lazım. Yani tüm vergiler zaman aşımına uğramıyor anlamına geliyor. Evet, ya da e, evet. tüm borçlar öyle ifade edeyim. Tabii çok merak ediyorlar şüphesiz izleyiciler. Mükelleflerin bu konuda bir daha yeniden bir yapılandırma, yeniden bir zaman aşımı gibi durumlar ilgi çekiyor. Yani Bu konuda da çok önemli bilgilerinizi birazdan derinlerce vermenizi rica edeceğim. Şimdi mesela emlak vergisi zaman aşımına uğrar mı? Emlak vergisi zaman aşımı olur mu Emlak vergisi olur Emlak vergimizi ödemek zor. Öde, biz. ödüyoruz evet. emlak, <gülüyor> <gülüyor> emlak borçluyu. Özellikle son aylarda biliyorsunuz Bakan Şimşek'in yeni getirdiği bu yeni kaynak yaratma adına evet. bu alım satımlardaki belki vergi da yükseldiği için evet. çok emlak sahibi, işte konut sahibi insanları merak ettiği bir konu bu. yine bir soru şöyle devam ediyorsunuz soruyla. Şimdi tabii ee, siz e, içerisindesiniz, e, ceza hukukçusu olarak e, elinize dosyalar var şüphesiz. Bir belirleyişi ki son e, aylarda en çok izra dosyaları artmış. Karşılıklı e, özellikle alacak borç meselesinde ayarlanmış bir şişkinlik var. Bu konuda e, Şemaliye işte, Bakanlığı da e, şikayetçi, e, Ekonomi Bakanlığı da öyle ifade ediyor. E, bu konuda e, mahkemelerde en çok, gerçekten böyle mi yani izra dosyaları mı çok birikmiş durumda? tabii ki çok fazla büyükmüş durumda. Kiralarla ilgili davalar çok büyükmüş durumda şu an. Çok Anlaşmazlık davaları da durumda. Anlaşmazlık dava, kiracı, kiralayan, maalesef o davalar şu an çok büyükmüş durumda. Evet. Peki bu sizin için bir avantaj mı? Yani müşteri buluyorsunuz yani. Ha, tabii ki yani bu tür uyuşmazlıklar da evet. Tabii ki de bizim için bir avantaj sayılır. Evet, e, tabii efendim mahkemelerdeki dosya sayısının yükselmesi şüphesiz ülkenin e, bir bakımdan bu sosyal e, sorun haline dönüştüğü için biz de bu konuyu izliyoruz. Zaman aşımı da çok önemli bir kavram ve iktidarın e, düşündüğü bu işte zaman aşımı işletme olarak ya da yapılandırma gibi konular gerçekten de e, biz de olarak bizi de rahatlatıyor. Tabii rahatlatmak daha ziyade insanların önünü açma anlamına geliyor bence. Ve dün Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu belirte yeni bir düzenleme olmak yeni bir yapılandırma hazırlıyorlarmış. Bayramdan sonra meclise geleceğini söyledi. Yeni bir yapılandırma söz konusu. Yapılandırmalarla ilgili bir öneriniz var mı? Bir yani mükellef neler yapmalı, nelere dikkat etmeli? Bir kere Sayın Yıldız, bir mükellef yapılandırma yapmadan önce mutlaka vergiyle ilgili konudan anlayan bir hukukçuya mutlaka danışması lazım. Çünkü bazen gerçekten itiraz edilecek ve kazanılacak olan hususlarla ilgili maalesef yapılandırma yapıyor mükelleflerimiz ve biz artık onu yapabileceğimiz hiçbir şey kalmıyor ondan sonra. Mesela zaman aşımı ele alalım. Diyelim ki bir borç zaman aşımına uğrayacak. Evet. Yani zaten dava açtığımızı biliyoruz ki o borç zaman aşımına uğrayacak ve gidip onu yapılandırdığı zaman İnanın hiçbir itirazımız zaten değerlendirilmiyor ondan sonra. Hatta biz bazen dava açmış oluyoruz. Onunla ilgili yapılandırma çıkıyor. Biz özellikle diyoruz ki sakın yapılandırmayın. Biz bununla ilgili dava açtık. Muhtemelen kabul görecek ve lütfen yapılandırmanızı yapmayın diye özellikle zaten ikazlarda bulunuyoruz. O yüzden yapılandırma yapmadan önce mutlaka mutlaka bir Bir öneriyoruz. Peki aslında diyoruz bu da önemli, evet. önemli bilgiydi. E, ee, amacımız tabii ki yani toplumun rahatlaması, toplumun rahatlaması adına toplum yararına yani e, olabilecek her türlü çalışma bizleri girendiriyor, sorumluluk alanımıza giriyor değerli izleyiciler. Efendim bir de sosyal güvenlik kurumu prim borçları var. Orada durum ne efendim? Şimdi sayımız orada durum daha zor. Çünkü zaten orada bir 10 yıllık bir zaman aşımız var. Zaman çok fazla orada vergiye göre. Ki SGK zaten e, ödeme emirlerini hemen gönderen bir kurum. Hatta bununla ilgili de titiz çalışan bir kurum. E, ama tabi bazı yanlışlıklar yapılabiliyor bazen ödeme emirleriyle ilgili. Eğer zaten böyle bir yanlışlık varsa ona da biliyorsunuz 15 gün içinde dava açma hakkınız var. Bu arada bu bir hak düşürücü düşüntüsü. Yani diyelim ki e, bir borcumuz geldi, ödeme emri geldi ve size ait olmayan bir borç geldi diyelim. Ve siz 15 gün içinde itiraz etmediniz SGK'ya. Artık ona itiraz edemezsiniz. Sonrasında herhangi bir dava açıp da <laughs> bunu kaldıramazsınız, bu mümkün değil. Çünkü bu bir hak dışı Mutlaka 15 gün içinde dava açmamız lazım. İtiraz etmek evet. gerekiyor. Evet, evet. Efendim şöyle bir, şöyle sorular da yaşanıyor şimdi e, sayın Dizcan. Şimdi ülke hani vergi borçları konumuz olduğu için. İşte işletmesini kapattığı, terk ettiği için, adres değişikliğinde tabi güncellemediği için ulaşılamıyor ona. ve Evet. Vergi dairesi yine ihbarına çıkar. Ulaşılmayan borçlarda da yine 15 gün süre mi geçer? Tabii ki şimdi zaten biliyorsunuz şu an bir e-tebligat var. Evet. evet. gönderiliyor genelde şirketlere. Zaten bir şekilde gönderilmiş oluyor o e tebligatla. Ama diyelim ki şirket resenter olsa bile artık e-tebligat var. Ama gönderilmedi diyelim. Bizim tabii bununla ilgili bir ikinci kez biraz gönderelim. İlanen tebligat ne dediğim? Yöntem var, evet. En sonu o tebligat yapılır bir şekilde. Ama tabii bunu siz takip etmediğiniz zaman o 15 günlük sayı kaçırmış olursunuz. Şovunun mükellefe ait. Yani borcunu takip edin. Tabii ki edeceksiniz. Tabii ki. Tabii. kaçış yok. Kaçış yok. <laughs> 15 günü kaçırmamış olacaksınız evet. sayınız. Evet. evet. Gerçekten önemli ayrıntılı bilgiler e, Sayın Bircan. Şimdi tabii mükellef olmuş, çalışmış, mekanını kapatmış ya da işletmesini kapatmak zorunda kalmış bir vergi borcu duruyor. Bu arada tabii şunu da altına çizelim ben vergisini zamanında ödeyen her mükellebe teşekkür ediyoruz. Onun hakkını vermek gerekiyor. Vergi borcunu zamanında ödeyenler için bir avantajı var mı? Tabii ki. Devletin uyguladığı teşvikler var. 5.500 yol yasa yasadan kaynaklı. %5 teşvikler var. Asgari ücret destek primleri var bununla ilgili her düzenli ödediğinizde, zamanlı ödediğinizde bu teşviklerden faydalanabiliyor mücevherler. Bunu şunun için hatırlattım. Şimdi biz tabii vergide daha e, esnafın önü açılması adına vergi yapılandırmalarında da e, beklentim olduğunu söyledik ama zamanında vergi borcunu ödemiş kelep de diyecek ki ben zamanında ödüyorum sen ödememişsin. Tabii ki yani böyle bir e, eşitsizlik olmaması adına onları tenzih ederek konuştuk. Vergisini zamanında ödeyen her insana her vatandaşa biz teşekkür ediyoruz bu milletin bu unsuru olarak. Ki kaldı ki şöyle de bir durum var. Hiç kimse devleti karşısına almak istemez. Yani siz esnafsınız, çalışıyorsunuz. Vergi borcu bir şekilde oluşuyor. ay ediyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz. E, kimse devlet karşısına almak istemeyeceği için de borcu ödemek isteyecektir. Önemli normal, borcu ödeyecek seviyede yapılandırmaya da imkanlar sunmak değil mi efendim? Tabi tabi. Mesela biliyorsunuz ki birçok yapılandırma geldi bununla ilgili. 2 senede bir özellikle artık son dönemlerde iki yıldır evet. gelmeye başladı. Burada ne oluyor? Eğer peşin öderseniz faizler silindi. Anı paranın bir kısmı silindi. Ya da taksitle ödemek istediğinizde faizlerin bir kısmı silindi. Tabii o taksit sayısına göre de değişiyor. Evet. Ama tabii bu sayımız yeterli olmadı. Herkes ödeyemedi borcunu. Bence bana sorarsanız bir kucu olarak eğer böyle bir yapılandırma gelecekse en azından o ana paranın hani faizlerle birlikte ana paranın müjde silinmesi silinmek zorunda. Eminim daha çok ülkede borcunu ödemek isteyecektir ve bu borçtan kurtulmak isteyecektir diye düşünüyorum o kadar haklısınız ki geçen bölümde son bölümde dikkat çekmiştik biz özellikle bu bir genel evet. derken biz de orada sicil affına da değinmiştik hatta yani toplumun rahatlaması adına hükümetin önemli çalışmaları var bir genel af kapsamında vergilere de böyle daha böyle vatandaşın önünü açabilecek nitelikte taksitler para ana faizlerin silinmesini gerçekleştirebilir. Hükümetin bu konuda yaptığı başarılı çalışmalar var. Ee, umarım arkası gelir. Çünkü bu toplumun gelişkesinin bir rahatlama ihtiyacı var hepimizin. Evet. Ee, önemli. Şimdi sosyal güvenlik kurumu borçları 10 yılında zaman aşımına bulunuyor. Evet. Evet. Ee, oldukça fazla sigorta borcu olan de var. Tabii yani onların sayısı milyonları buluyor. inanın. Evet. Bakımdan, sizin şimdi çalışmalarınızda arıyorlar, bilgi alıyorlar. Siz vergi konusunda da uzmansınız, vergi yazısı konusunda da evet. uzmansınız. Gerek vergi borcu, gerekse SKK borcu olanların izleyeceği yöntemi bize arkanızda açıklar mısınız biraz? Bir evet. kere eğer bunu siz takip etmiyorsanız en başından beri mutlaka size gelen, ödemenin olmadığını bir kontrol etmeniz lazım mutlaka. Eğer bilmiyorsanız da bunu vergi dairesine gidip öğrenmeniz lazım. Yani E-Devlet'ten de kontrol edebiliyor mu efendim? E-Devlet'ten eğer şahıssa çok zor kontrol etmesi. Şirketler genelde E-Devlet'ten kontrol ediyor. Mutlaka vergi dairesine gitmesi gerekiyor? Evet. Eğer şirket ortağı, diyelim ki biliyorsunuz bir vergi borcu şirketse eğer önce şirketten alınmaya çalışılır. Şirketten alınamadığı zaman şirket ortaklarına ve şirket müdürlerine ödemeni gönderdi. Evet. evet. Biz tabii bu tür durumlarda mutlaka dava açmasını öneriyoruz. Çünkü şirkette uygulanması gereken belli bazı işlemler var. Belli bazı işlemlerin yapılması lazım. Bazı hacizlerin doğru bir şekilde yapılması lazım ki ondan sonra şirket ortaklarına ödemeni gönderebilsin. Biz mutlaka şirket ortaklarına dava açmasını tavsiye ediyoruz. Tabii şirk SGK'da da yine aynı şekilde. Diyelim ki yani siz şirketinizi devrettiniz kendi başka birisine devrettiniz diyelim. O devrettiğiniz kişi de ödemedi SGK borcunu. Siz kendi döneminizde ne kadar borcunuz varsa eğer o devre olan kişi ödemediyse sonrasında bu borcunu mutlaka ödemek zorunda kalıyorsunuz bir kere. Bu sistem mutlaka geliyor. Çünkü kanunu biliyorsunuz, bu şekilde ameliyat tahsili kanunu bu bu şekilde bunu mutlaka ödemek zorundasınız. Yalnız şöyle bir durum var bununla ilgili. Gene 15 gün içinde eğer bir itiraz hakkınız varsa itirazınızı kullanacaksınız. Tabii 15 gün süre geçirdiyse mutlaka bir şekilde ödeyeceksiniz bunu. Kurtulma şansı yok. Kurtulma şansı <laughs> yok <saygı. gülüyor> Evet. Ki vergi borcu bir de yani kutsal bir borçtur. Neticede çalışmışsınız, ticaret yapmışsınız, ülkenin evet. haklarını kullanmışsınız bir belli borcu oluşmuş. Hı hı. E Asya'da çok tartışılıyor ama o belli borcunu ödemek gerekiyor tüm Mükellefleri Biz bu konuda zaten daha duyarlı olmaya davet ediyoruz. Çünkü ülkenin gelirinin %60'ını oluşturan esnafın ödediği verginin bu ülkenin e, yine ilerlemesi, büyümesi, gelişmesi için eğitimde, sağlıkta işte Türk Savunma kuvvetlerine olan e, yatırımlarda kullanılıyor ki evet eee e, bu çok önemli bir e, konu. Efendim şimdi tabi 30 yıl 2023 itibariyle Türkiye'de 2700 falan esnaf varmış. Şimdi 2600'e düşmüş. Yani 2600, 100 bin esnaf kapanmış. Yani 100 bin esnaf işletmesi kapatmış ya da işlerini değiştirmiş. Çok, öyle çok büyük bir e, rakam bu. Bu da tabii ki ödenecek 165 65'i de ülkeye ödenen ve gelirin yüzde 65'ini de mutlaka aşağıya çekmiştir. Konuda benim çarşı hükümet önerim biraz daha yapılandırmayı ve e, esnaf adına imkanları genişletmesi. Çünkü devlet aslında isterse yapıyor. Nasıl yapıyor? O beşli firma var. beşli firmaya geçen yıl 226 milyar dolar ihale vermişler efendim. Ee, ve 17 kez bunların vergi borcunu silmişler, tamamını silmişler, bakın değerli izleyiciler. Hükümetin yaptığı başarılı çalışmalar tabii ki takdir ediyoruz ama bu da bir haksızlık değil mi? Bunu da söylemeden geçmek bizim mesleğimizde çelişir. O nedenle 5'li e, firmaya bu kadar e, bir imkan tanıyıp vergi borçlarını siliyor iseniz, 2 milyon, 700 bin esnafın içerisinde oldukça fazla borcu olan, işte bankalarda e, kırmızı çizgiyle, yani, ya da işte çeki yazılmış olan, senedi yazılmış olan da sistemin dışına atılmak zorunda kalan o vatandaş da bu ülkenin vatandaşı. Tabii ki. Ee, Hatta kazanç gelirine göre bence bu yapılması lazım. Değil mi sanırım? Kesinlikle. Evet. Yeni bir çalışma var. İşte evet. yani kişinin gelirine göre az evet. kazananlar az, çok kazananlar çok gibi bir bu bayramdan sonra meclise gelecek olan bir torbanı içerisinde bu değerlendirecekler diyorlar. Evet. Efendim e, tabii siz şimdi hayatın içerisindesiniz. E, konu verdiği vergi ve primlerin söz konusu olunca şunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi tabii ki siz e, bekaret alıyorsunuz. Takip ediyorsunuz konuları. Mükellef adına e, oku bir yönden hakkını aramaya çalışıyorsunuz. E, bir mükellef geldi, e, zaman aşımıyla ilgili size bekaret verdi, e, davama aç dedi ortalama tahmini ne kadar süre bekler, ne kadar sürede sonuçlanır, müsvet ya da menfi? Şimdi şöyle, <laughs> genelde esas karara bağlanması 6 ay ya da 8 ay, bazen 9 ay, bazen 10 ay bulabiliyor. Ama biz tabi bunlarla ilgili bazı davaları açarken yürütme durdurma talep ediyoruz bunlarla ilgili. Onunla ilgili ara karar. Evet, Onlar evet. daha erken çıkar. Bir, bu sadece bununla ilgili değil. Bazen ödeme mi geldikten sonra, kesinleştikten sonra, diyelim ki herhangi bir itiraz yoksa, yine vergi dairesi bununla ilgili belli bir zaman aralığında yine haciz işlemi yapması lazım. Biz buna da dava açabiliyoruz, buna da itiraz ediliyoruz. Çünkü onun da bir zaman aşımı var. Ama tabii bu süreçte eğer yapılandırma yaptıysa sayınız tabii ki onunla ilgili herhangi bir itiraz hakkımız ortadan kalkıyor. O yüzden mutlaka ya yapılandırmaları yaparken mutlaka sorun diyoruz. Özellikle yapılandırma evet. e, hakkınız varsa bunun kibarı yaparken mutlaka bir hukukçu bitki alın diyor ee, Yasemin Bircan. Ve Tempo TV'de Yasemin Bircan'la avukat Yasemin Bircan'la Türkiye'de e, e, ki esnafın daha doğrusu veya sektörün ve borçlarının zaman aşımını konuşuyoruz. E, efendim devam edelim bu 5120 sayılı kanunda vergi verginin ne demiş efendim e, İcra ihbasına göre bir de tasfiyesi var. Demin dedi de. Orada vatandaşın bilmesi gereken bir şey var mı? Şimdi, ıı, ıı, Tasfiye borçları zaten bambaşka. Bir alan. Bambaşka. Bu zaman aşımı dışında bir şey. Evet, bu zaman aşımı dışında bir şey. Tasfiye halindeki şirketin alacakları borçları belli bir şey bekliyor. Ona göre tasfiye işlemleri gerçekleştiriyor. Bir tavsiye, ıı, tasfiye, tasfiye ıı, memuru atanır ve o kişi o işlemleri gerçekleştirdi. Bunun bir zam hiçbir ilgisi yoktu. Yok dedi. Evet. Anonim şirkete de şirketteki hissedarlar hepsi bunlardan sorumlu mu hmm. bu belli borçlarla? Tabii. Ki. Bütün hissedarlar. var. Yani tabii. şirket ortağı, hissedar evet. demeyeyim tabii, ama değil mi? Şirket ortağı. <laughs> tabii ki. Tabii ki sorumlu. Zaten şirket müdürleri tüm alacaklardan şirket ödemediği takdirde bütün şahsi mal varlığı sorumludur zaten. Mal varlığı sorumludur. Evet, şirket müdürlerine de zaten ödemediği. Ondan sonra akabinde şirket ortaklarına da gönderilir eğer şirketten bir herhangi bir tahsilat yapılamazsa. Mutlaka gönderilir. Eğer tabi bununla ilgili bir hukuksuzluk ya da kanun artık durumu varsa mutlaka onların da yine 15 gün içinde dava açması gerekir. Yine o 15 günlük süre evet. itiraz için önemli bir süre. Evet. Peki efendim zaman aşımına uğramış ve mahkemeden evet bu borç zaman aşımına uğramıştır kararı çıktıktan sonraki süreçte işte, ilgili vergi birim ya da dairesi onu hemen siliyor mu? bir, bir, zaman sonra ortalama bir ya da iki ay içinde siler işlem yapmaz. Belki daha kısa. Yani onun ortalama bir ya da iki ay. Bir ya da iki ayda evet, siler. Onu <laughs> kontrol edebiliyor. Değil tabii mi? Tabii, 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 tabii Türkiye'de tabii artan sorunların yanı sıra özellikle şimdi tabii reel o kadar önemli ki efendim. Şimdi dedik ya hep aynı yere takılıyoruz e, ülke gelirinin e, gelirinin 165'ini bu vergi sisteminde içinde bulunanlar ödüyor Bu neden onların rahatlaması belki de Türkiye'nin rahatlaması anlamına gelecek. Türkiye'de artan işsizlikte de onların büyük bir payı var, katkısı var. Bir işletmede 100 kişi çalışıyor. Kapanma zaman hemen bir gün sonra o 100 kişi işsiz ve baskılı işsiz anlamına da gelebiliyor yani. Evet. Bu nedenle rahatlatma adına hükümette yapılan çalışmalar da var. Bayramdan sonra Mecliste sizin istihbaratınıza göre e, var mı böyle bunlarla ilgili çalışma? Olacağı söyleniyor, Sayın Yıldız. Bununla ilgili meclis kapanmadan önce böyle bir çalışma olacağı söyleniyor. Söyleniyor evet. Peki e, tabii Türkiye'de yani Türkiye kendiyle hesaplaşıyor demeyelim ama özellikle Anayasa ve Yargıtay arasındaki bir e, tabii yetki tartışması da sürüyor. Evet. Bu avukatları e, nasıl etkiliyor yani? Yani şimdi ilk çıktığında <laughs> yargıda yani kriz şeklinde çıktı biliyorsunuz bunların gibi. Biz de tabii yakından takip ediyoruz. Bazen beklenmedik sonuçlar, beklenmedik seçim sonuçlarıyla karşı karşıya kaldık hatta en son Anayasa Mahkemesi'nde. Tabii biz de bunu takip ediyoruz sayın Evet, takip ediyorsunuz. Hukukçuların e, memlekette tabii ki e, haklarını arama adına, mükellef adına ülkede ne kadar demokrasi gelişirse o kadar bu toplumda rahatlar. Çünkü siz o kadar savunma birimi oluyorsunuz değil mi? Savunma birimi mi deniyor? Savunma evet. kutsaldır deniyor. Evet. Ee, savunma makamı. Savunma makamısınız. Evet. Türkiye'de e, şey sistemi nasıl işliyor? yargı sistemi. Mesela siz, e, avukatlar, sakinlere, savcılarla diyaloglar nasıl oluyor? Sayın Hükümet, siz zaten biliyorsunuz aynı fakültesi. Aynı fakültesi, evet. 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 sınavlar var. Evet, böyle bir hiyerarşi hier yok aramızda. E, tabii ki bazen e, davalarımızla ilgili, davalarda özellikle, belli bazı kurallar var. Herkes ona uyduğu sürece aramızda bir sıkıntı yok sayın Hükümet. Yoruldum artık. Yorulmaz <laughs> mı? Şimdi şeyde... <laughs> Geçtiğimiz evet. ay bu Antalya Kaç'ta yaşanan bir avukatla e, başsavcı arasındaki e, hadiseyi biliyorsun değil mi? evet. evet. E, şey sizin diğer daha doğrusu baro devreye girince evet. şimdi o savcı e, şey yapmamış e, Afyon'a başsavcı ya savcı olarak atanmış. Şimdi i̇şte orada mesela avukat savcı e, ne diyelim ona tartışma da demeyelim ama Demek bakış açıları da biraz farklı mı yani savcılarla? Ya sonradan değişiyor olabilir belki sayılarımız. Biz tabii bu tüm bu hakim ve savcılarımızda yok böyle bir tabii, evet, şey. Tabii. Evet. de yok tabii ki. Evet. Ben dönelim zaman aşımına. Ee, şimdi bu konuda tabii çalışan bir de piyasada özellikle dernekler var. Sendik vergi işte mükellefleri derneği, işte vergi bilmem ne derneği gibi dernekler var. Onların çalışmalarda sürece katkı verir mi acaba? Vatandaşı aydınlatıyorlar çünkü. Yani bu da kalkatlıları oluyordur ama tabii ki bunu vatandaşın daha çok kendisinin araştırarak bulacağı bir şey bu. Daha çok araştırarak sorarak, hukuki hukukçuya sorarak, vergi dairesinden bunu öğrenerek daha çok bu yolda buluyorlar. Doğru. Evet. peki, herkesin bir avukata ihtiyacı var mı? Bize sorarsanız tabii ki. Konuyu avukata çektik. <laughs> Biraz avukatlarla konuşalım. <Evet>. <laughs> tabii ki. Ee, yani gerçekten herkesin bir gün adalete ihtiyacı var. Adalete evet. evet. herkesin ihtiyacı var, avukata evet. herkesin ihtiyacı var Tabii ki bu anlamda var, ki. Evet. Avukat da bir adaletin ayağı olduğu için mutlaka var. var. Evet. Efendim son aradolu yaklaşıyoruz. Değerli tembotimizin Türkiye Konuşu programında avukat Yasemin Düzan Hanım'la biz bugün vergi ve SGK ki zaman aşımını değerlendirdik. Olmazsa olmazı itiraz süresini kaçırmamak gerekiyor. Evet. Ee, müracaat etmesi için en yakın mesela ilk resmi günde mesela bir borcu varsa ne kadar olduğunu bilmiyorsa mutlaka bir değil mi? Önce gidecek belge evet. dairesine. Evet araştıracak. <laughs> Kendisi ödemeye gelip gelmediğini. Bakacak. Geldiyse ne zaman ve nasıl geldiğini mutlaka bulması gerekiyor. O veriyle de en yakın bir avukata gidip evet. e, varsa zaman aşımı olmamış borcu için gerekli hukuk hakkını aramalarına girecek diyoruz. Çok teşekkür evet. ediyoruz. E, saygıdeğer Bircan Hanım. Biz teşekkür ederiz. Ee, efendim, e, Türkiye ve İslam aleminin e, yaklaşan bayramını burada da kutluyoruz. Evet, aynı biz de kutlarız. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz çok önemli bilgiler için. Efendim, bir programın daha e, tabii haftanın e, yoğun bölümünün sonuna geldik. Biz görüşmek üzere. Bir sonraki hafta bakalım hangi konu olacak Yasemin. Konu göreceğiz.